Merhabalar! Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli kıymalı soslu spagetti tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı döküp biraz ısınmasının ardından 200 gram dana kıymamızı ekleyip karıştırarak güzelce kavuruyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve kıymamız suyunu çekip güzelce kavrulduktan sonra ince ince doğranmış 2 diş sarımsağımızı ekleyip 1-2 dakika kavuruyoruz. Ve kıymamıza biraz tuz ekleyip karıştırıyoruz. Ardından küp küp doğranmış 1 adet soğanımızı ekleyip güzelce kavuruyoruz. Ve soğanlarımız güzelce kavrulduktan sonra küp küp doğranmış kapya biber ve yeşil sivri biberimizi ekleyip biberleri de güzelce kavuruyoruz. Daha sonra 1 tatlı kaşığı domates salçamızı ekleyip salçamızı da güzelce kavuruyoruz. Tuzunu ve baharatlarını ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Ve arzuya göre üzerine defne yaprağımızı ekleyip 1 su bardağı sıcak suyumuzu döküp kapağını kapatıp çok kısık ateşte sosumuzu 10 dakika pişirip altını kapatıyoruz. Daha sonra kaynamış olan suyumuza tuz ilave edip yarım paket spagettimizi ekleyip paketin üzerinde yazıldığı şekilde spagettimizi haşlıyoruz. Ve yapışmaması için makarnamızın suyuna 1 yemek kaşığı sıvı yağımızı döküp karıştırıyoruz. Ve yeterince haşlanmış olan makarnamızın suyunu süzüp yemeğimizi servis ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi kıymalı soslu spagettimiz hazır. Tadı inanılmaz lezzetli, çok nefis güzel bir yemek oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.